Yok yok, onu demiyorum. Şunu altından geçireyim ben.
Ben sana yardım edeyim.
Bırak baba. Heh.
Ben şöyle alayım, geç abi.
Dur bir dakika. Taşa sürtünme de.
Tamam tamam.
Serkan abi buraya gelsen var ya. Taşın altına giriyor, kestirin.
Doğru söylüyor abi. Ben tutayım orada, sen oraya geç, ben sana uzatayım kultayı dayı.
Buraya gelsen.
Biraz dursun kalamayı.
Aldı aldı, bu tarafa aldı.
Lan sen git yemeğe baksana, ne bak geldin lan buraya sen.
Bırak oğlum yeme, burada adam balık çekiyor.
Allah Allah. Oğlum sen uğursuz bir adamsın, o balığı da kaçırttırın ha şimdi.
İnce geliyor da.
Yoruluyorum. Buraya geleceğiz, gel.
Gel gel Tarık.
Daha iyi oldu buraya geldi.
Kaldır kaldır. Abi öyle değil, alttan kaldırsana.
Alttan al, alttan.
Vay canını yiyeyim, vay canını yiyeyim. Biraz hayırlı olsun.
Rast gelsin dayı.
Eyvallah, size de nasip olur inşallah.
Usta demin ne dedim, bir tane tutsa da günü kurtarsak dedim.
He dedim değil mi? Ha.
Sekoş bana bak. Kaldır şöyle.
İyi öyle baba.
Kaldır da çek, şu an çekiyor.
Fotoğraf alabilirim belki hacı.
Dur.